Kızlarımın artık Korhanlarla hiçbir alakası yok ya.
Seyran benim canım, kanım. Nereye gidersen git. Bana bunun cevabını vereceksin Kazım.
Seyran nerede?
Seyran'ı burada bulamayınca Antep'e yanına gitmeye kalkacak. Sakın izin verme. Eğer birbirlerini bulurlarsa Ferit'i öldürecekler.
Tüm hazırlıkları yapın. Derhal gidiyoruz.
Artık insanların ailemizi tanıması gerekiyor.
Hiç kimse ne benim oğlumu ne de torunumu tehdit edebilir. Dünyayı başına yıkarım.
Gitmen lazım, yalvarırım sana.
Gideceğim Seyran ama seni alıp öyle gideceğim. Gece sizin konağın alt sokağında bekleyeceğim seni. Eğer hava aydınlanana kadar gelmezsen gelirim o konağa, alır götürürüm seni oradan.
İnşallah Antep'te Seyran'la evleniyoruz.
Defol git lan buradan. Biz kaçacağız bu gece Ferit'le. Senin yaşadığın kaderi benim de yaşamama izin verme Allah'ım ne olursun.
İnşallah Ferit'le bir daha yan yana gelmezsin Seyran. Yoksa çok insan üzülecek.
Ferit. Ferit.
Bak gördün mü? Kimsenin gücü yetemedi bizi ayırmaya.
Hiç ayrılmayalım olur mu?
Asla.
Yalı Çapkını sezon finaliyle Cuma Star'da.